Bravo Kubi, bravo.
Yaptırma, yaptırma, yaptırma.
Arkayı gör, Batu'yu gör.
Okan biraz çık abi. Bravo Semih.
Güzel güzel, hadi beyler, hadi beyler. Batu bas geriye. Güzel.
Git Mahmut, Okan oynasın. Ulan ne yapıyorsunuz lan?
Yürü yürü, sür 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 sür.
Evet orada bir ol. Sen de bravo. Oyna, oyna. Mahmut git.
Abi adamlar ne güzel gidiyor ya.
Bravo.
Salih bravo. Bunlar da iyi oynuyor. Şey, tam bilmiyorum.
Pis burun.
Güzel güzel.
Ulan direğin dibine pis burun vursana oğlum. Birol. Ayağını gitti oğlum. Ayağını çekti. Omuz yap lan şimdi.
Ulan oğlum zaten dört kişiler lan. iki kişi var.
yirmiye bakıyor.
Kendi kalenize atmayın da.
Birol.
Oğlum şu taşları Batu'ya bırakın lan. Aferin Salih, aferin Salih.
Aferin Osman, aferin. Yılmaz gel biraz daha. Git bakalım Yılmaz sen.
Kaldım burada be.
Ha, ha.
Gördün mü? Cihan Bey. Cihan abi gördün mü? İki kişi.
Ama faul vardı acı ya.
Mahmut, golü Birol'a yazdık. <laughs> Birol dikkat. Hadi oğlum çık öne, öne çık hadi. Yaptırma, yaptırma, yaptırma hadi. Dön, dön, dön. Evet bizde. Hadi Mahmut.
Tamam bak biraz
Semih. Semih ayağa oyna oğlum. Ayağa pas. Pas.
Bırakmayın.
Git git. Mahmut git. Ayağını kaldırdın oğlum. Yılmaz en erkeği evet orada kal. Ha. Tamam. Düşürme. Bırak gitsin bırak.
Aferin lan, vur lan.
Vurdurma Semih. Vurdurma Osman. Osman vurdurma.
Bravo Kazım, bravo.
Kaçıyor adam, kaçıyor.
Hadi Mahmut hadi. Hadi. Osman çık. Oğlum üçünüz de oradasınız, çıkın.
Batu sağlam. Batu geçirin arkaya.
Gel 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 karşıla topu gel. Bırak taca.
Hadi hadi.
Vurdurma, vurdurma, vurdurma.
Kubi nasıl durum?
Gel kalın biraz, pas yapın, gel kalın biraz.
Hocam oyuncu değişikliği.
Değiştiriyor mu?
Hüseyin hazır mısın lan?
Değiştiriyor.